Casino Yenilmezler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bonusizle Hakan. Bu kanalın benden ilk videosu olacak ve bunun tercihini de ruletle başlamayı tercih ettim.
Betting time is over. I wish you good luck.
Böyle bir yandan tercihimi kullandım. otuz dört geldi.
Enjoy the slow motion, please.
Şöyle abi ufaktan bir girişimizi yapalım bakalım. Kurpiyemizin adı neymiş? Rose. Vay, ismi de güzelmiş, gözleri de güzel. Güzel gözlü kurpiyemiz de.
thirty-four red, even and high number from three thousand.
Bakalım bizi şöyle yukarılara taşıyacak mı güzel gözlü kurpiyemiz?
Compliments to lucky one.
Merak içindeyim.
Betting time.
Sizce ne yapar? İlk elin günah olmaz dedik. Ve güzel başlamayı istiyorum lütfen. Hadi, hadi Rose.
That's closed. The best of luck to each of you.
Güzel gözlü kurpiyem benim. Güzel başlat bizi. İyi başlayalım. İyi bir start verelim. Yenilmezler kanalının ilk videosu güzel olsun. Aynen güzel başladık abi.
Enjoy the slow motion, dear players.
İlk bahisimiz geldi. Süper. Bu arada kanalda çok güzel yayıncılarımız var. Slot Karma Club Hakan var. Casino Meleği var. Casino Kralı Boran var. Ve Kıvılcım var.
And this number is eight black. It is second coldest number at the moment.
Herkesten güzel videolar geleceğini düşünüyorum. O yüzden takipte kalın.
Low and even from tier section. Congratulations, winners. Good job.
Umarım videoları ve izlediğiniz oyunları beğenirsiniz.
Time to place your bets.
Güzel de çekilişler olacağını söyleyebilirim bu kanalda. Hadi bakalım, bu da ikinci bahisimiz. İkinci bahisimiz de güzel devam ederse tadından yenmez gibi geliyor bana.
That's closed.
Hadi bakalım.
The best of luck.
Hadi Rose, biz de uğurlu gel. Uğurlu gel. on bir. Güzel abi.
And now we have the result for this round.
Rose aynı yerden devam ediyor bakalım. Tier atmaya devam ediyor. Ama var ya otuz altı boştu. İçinde bayağı da bir sekti salındı böyle.
eleven black wins.
Güzel abi.
Odd, low number from tier section.
İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Böyle devam.
Congratulations to the winners. Place your bets, please.
Hemen yapıyoruz. Hiç panik yapma. Yok ya, çok olur. Boşuna hiç riske girmeyelim. Böyle bir devam edelim bakalım. Birazdan incelteceğim bahislerimizi.
Betting time is over.
Şu anda iyi gidiyoruz. dört bin lira kadar bir karımız var. O da şu an içeride bahisimizdi. Ne geldin? yedi. Güzelsin abi. üçte üç.
We had low
İlk videonun ayağı uğurlu mu geldi nedir?
winning numbers in two previous rounds.
Böyle devam etsin bari.
Also, they were from tiers section. Now we have seven red, low, odd from first dozen.
Devam ediyorum. Abi şöyle.
Compliments to the winners. Betting time is open for you.
Sen burada dursana lütfen. Hadi bakalım.
No more bets.
Yine dört bin liralık bahisimiz var.
I wish you good luck.
Şimdi ne geldin? Ah be, yirmi üç. Bak aynı bölgeye devam ediyor saydırmaya.
Greetings, newcomers.
Bende hata. Bende hata burada.
Welcome to Immersive Roulette Table.
Ya sanki artık oradan çıkarsın ha, ne diyorsun? Yeter, orada çok da salındın sen.
Winning number is twenty-three red.
Ben şöyle bir şey yapacağım abi.
It is odd and high from tiers section.
İkiye katlayacağım. Şöyle.
Congratulations to those who won.
bin lira şuraya, ya pardon iki bin lira oraya, iki bin lira da ikinci bölgeye sabitledim.
Please place your bets.
Şuraya da şöyle yapalım. Hadi bakalım. on dokuzda dört yüz on beş liralık bahisimiz var.
Bye bye, Danny. See you soon.
Diğer ceplerimizde üç yüz yirmi liralık çiplerimiz var.
It's closed. I wish you the best of luck.
Birinci bölgede iki bin lira, ikinci bölgede de iki bin lira bir bahisimiz var. Nereye girdin? altı. Çok güzel abi. Birinci bölge altı.
We've got results.
Hem bölge bahisinden hem de sayı bahisinden çok güzel aldık. on üçe de girse olurmuş. on yedi boş abi orada. yirmi beş de boş. yirmi beş zaten canımızı okurdu resmen bizim.
And the result is six black, even, low, from third column.
otuz dört de yirmi beş. Abi mükemmel oldu. Bunun şerefine şöyle bir şey yapalım mı?
Compliments to the winners. Betting time.
Betting time. Tamam, bize uyar. Şöyle yaptık. Hop. Tamam. yirmi beşe sabitledim. Hadi bizi üzme. Yine iki yüz ellilik çiplerimiz var abi. Şu anda olabildiğince iyi gidiyoruz. Diğer arkadaşlarımızın videolarını nasıl buldunuz?
No more bets. Thank you and good luck.
Bunları da benimle paylaşırsanız sevinirim. Bu arada diğer YouTube hesaplarımı da videonun hemen açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onu da sizlerle paylaşayım. yirmi sekiz yapma be.
The ball has landed.
Ulan dokuza tekme atıp o tarafa gelmiş. Neyse sağlık olsun, sorun yok.
twenty-eight black wins. This number is even and high from first column. Congratulations, winners. Good job.
Kız biraz yüksek sesle konuşsana.
Feel free to place your bets.
Sen niye bu kadar kısık sesle konuşuyorsun anlamadım ki ben.
Hadi bakalım abi, katladım. yedi bin altı yüz seksen liralık bir bahisimiz var ceplerde.
That's closed. I wish you good luck.
üç yüz yirmi liralık çiplerimiz var. Bunun gelmesi lazım değil mi? Bence gelmeli. Ne geldin? otuz bir. Güzel abi. otuz birde varız.
Time for the slow motion.
Aldık abi buradan da. Güzel oldu.
thirty-one black. This number is odd and high from first column.
Devam ediyorum. Şöyle.
Congratulations to the winners of this round. Please place your bets.
Tamam, yapacağım. Hiç acele etme. Hop. Abi yüz altmış liralık çiplerimiz var. Kalemiz sekiz. sekize gelirse oradan güzel bir rakam kaldırırız.
Betting time is over. I wish you good luck.
Sağa solu, önü arkası sobe diyebilirim orayı için. Lan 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 otuz üç. Neyse otuz üçte varız. Boş geçmedik.
The ball has landed, ladies and gentlemen.
Yani indiği yerde güzeldi. Oradan kafa atıp sekize de geçebilirdi. Geçmedi. Sağlık olsun, sorun yok.
We have thirty-three black, high, odd number from tiers section. Congratulations to the winners. You're welcome to place your bets.
Ne güzel sesin var senin öyle. Civciv gibi yemin ederim. Hadi bakalım. yedi bin kırk liralık bahisimiz var abi. Bu da gelirse kasamız gerçekten çok ciddi bir ivme kazanmış olur.
And bets are closed. Good luck.
O da tadından yenmez zaten. Nereye girdin? üç yapma lan. Lan. Ya.
We had black winning numbers in the last four rounds in a row.
Düştüğü yerden öyle bir tekme yemiş ki. Bak orada otuz beşe girse olur.
Now three red wins.
Yani neyse, sağlık olsun.
Odd and low number from first round.
Abi şöyle bir şey yapacağım. Katladım.
Congratulations, winners. Nicely done.
Yine şöyle bir risk alalım mı?
Please place your bets.
Abi bu sefer böyle yapacağım. Hadi bakalım. Direkt ikinci ve üçüncü bölgede katladık. altı yüz kırk liralık çiplerimiz var abi. İkinci ve üçüncü bölgede de ikişer bin lira bir bahisimiz var.
Bets closed. The best of luck to you guys.
Hepsinin gelmesini temenni ediyorum, ümit ediyorum, heyecan ediyorum, onu ediyorum, bunu ediyorum derken ne geldin? on altı mükemmel abi, mükemmel. Hem ikinci bölge
Hello, newcomers.
Welcome to join.
Hem de çipimiz var. Yani şöyle bir bakıyorum. beşte de vardık da yine ama otuz üç vesaire hepsi güzel. Abi yirmi dokuz otuz dört bin liraya ulaştık şu anda.
Even low number from second dozen.
Ben şöyle bir şey yapayım.
Congratulations to all who won.
Çok teşekkür ederim.
Please place your bets.
Şöyle yapalım mı bunu da? Hadi bakalım abi. on dört kalemiz.
Bets closed.
dört bin üç yüz altmış liralık bahisimiz var.
Thank you and good luck.
iki yüz ellilik çiplerimiz var. on dörde gelsene oğlum. Gel böyle bir heyecana gelelim seninle derken on beş yapma ya. Ya arkadaş.
Please see a result of this round.
Of of. on dokuz dolu. Ne diyeyim sana ben boyu.
fifteen blank, low and odd from third column.
Kötü oldu.
Congratulations to the winners.
Yani şu şunlarda bir şansımız yaver gitmedi desem yeridir herhalde.
Betting time is almost.
Şöyle yapalım. Hadi bakalım. yedi bin üç yüz altmış liralık bahisimiz var. Yani genel hatlarıyla iyi gidiyoruz, evet. Doğru. Ee, ama bir e, ritim tam yakalayamadık ya.
No more bets now. Good luck.
Yoksa iyiyiz. Lafım yok. on sekiz. Say senin on sekizine tüküreyim ya.
The last time was promo.
Bunu yapma ya. Abi yirmi ikisi dolu, yirmi dokuzu dolu. Yani dokuzu dolu.
eighteen red. Winning number of this round is even, low, dozen.
Hay ben senin. Şöyle yapıyorum abi yine.
My applause for the winners. Please place your bets.
Şöyle yapalım. Şuna koyayım da. Gerisini de şuraya atıyorum abi. Hadi bakalım. Yani o kadar ç-, e, bizi çıldırttı ki. Şaka gibi yani.
Bets are closed.
Hakikaten ga-, garip garip yani
Good luck, your
sinir bozucu ya. otuz bir Allah'ını seveyim ya. Ya bırak.
Please
Yok abi diretmeyeceğim. Çünkü çok fazla kasayı çok iyi yere taşıdık. Yani böyle çıldırtma moduna geçiriyor. Çok enteresan bir kurpiye. O yüzden bu sinir harbiyle otuz beş bin beş yüz altmış iki lira, şu beş yüz altmış iki lirayı bir yere boca edeceğim.
thirty-one black. Now this number becomes whole, odd, high from first column.
Onun dışında da gidiyoruz abi. Son bahisim bu.
My applause for the winners.
Gerçekten yordu beni yani.
You're welcome to
Şöyle aynen.
Hadi bakalım. Bu son bahisimiz. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı, fikir ve görüşlerinizi bu yeni kanalı için heyecan içinde bekliyorum.
And that's it.
Diğer arkadaşların da videolarına göz atmayı unutmayın.
Good luck, everybody.
Kendinize çok çok iyi bakın şimdiden. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ne geldin? otuz üç. Sağlık olsun. otuz beş bin lira, on beş bin lira kadar bir karımız var. Bu kanalın ilk videosu.
Be happy to win tomorrow.
Daha çok güzel videolar gelecek.
The next video, auto
Buna emin olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.